Merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, her zamanki gibi bir teşekkürle başlıyoruz. Ee, destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Hemen bu arada hiç söylemiyorum, bildirimleri de açmayı unutmayın. Zaten like ve yorumlar atıyorsunuz. Ee, böyle tekrar ediyorum. Bazılarınız kızıyor biliyorum. Kusura bakmayın ama bunları söylemediğimde hem e, kendimde eksiklik duyuyorum, teşekkür etmemiş oluyorum. Hem de e, birçok arkadaşınız ben de bir şeyler izlediğimde tekrar edilmediğinde, hani söylenmediğinde e, videoyu beğenmeyi ya da like, yorum atmayı unutuyorum. E, devam edelim hızlı bir şekilde. Şimdi Earnest. Arkadaşlar şimdi Earnest, E R Nest diye yazılıyor. E R Nest diye yazılıyor. Şimdi E Art, Earth neydi? Earth dünya demekti. Earth, e, sondaki S ne? Estetik. Ha, dünya üzerinde estetik ağır başlı insanlar vardı. Bakıyorsun harbiden de mesela boyunlarına, kulaklarına bir şey takmışlar, ağzına bir şey takmışlar. Böyle kafaları ağır başlı, garip, enteresan insanlar olmuşlar. Evet, <laughs> zaten gülerek söylüyor. Evet sayın, enteresan tipler vardı. Hiç zannetmezsin lakin çok ağır başlı, ciddi insanlar. Earnest, şimdi ağır başlı, ciddi anlamında. Earth, art, earth, dünya, est, estetikli, ağır başlı, ciddi. Emotion. E zaten bizim telefonlarımızda şey, emojiler yok muydu? E, üzgün emojiyi düşünün, duygulu emojiyi düşünün. Şimdi öyle bir duygulu emoji atayım ki hani karşı tarafa biz emoji neden atarız? Duyguyu geçirmek için de atarız değil mi? Emotion da duygudur işte. Yani emojiyi karşı tarafa duyguyu geçirmek için atarız. Zaten emotion diyor yazılıyor. Emotion duygu demektir arkadaşlar. Fiction. Kurgu, hayal ürünü. Fiction. Fiction diye fiction. Şimdi fikri, Fikri'nin ondan sonra onca anlattığı şey. Ha, fik, fiç var ya, fik, C K oluyor. Fik ve sonra fikti on var ya, onca anlattığı şey, onca kurgu ve hayal ürünü. Neden bakıyorsun? Fikri ne anlatmış? Tuttum balonun ipinden çıktım uzaya, bir tur atıp döndüm. O diyor ki adam, karşıdaki adam da. Hmm, pek inandırıcı gelmedi. Hayal ürünü gibi. Fiction hayal ürünü, hayal ürünü kurgu demektir. Fiction. Fikri'nin onca anlattığı fiction, Fikri'nin onca anlattığı şey hayal ürününe benziyor. Biraz sallıyor gibi, kurgu hani kafasında kurmuş. Zaten şurada bakıyorsun baloncukla kafasında böyle çıkıyor, uzaya çıkıyor. Investigate, investigate diye yazılıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki in ve ince, bak ince T, T I G, invest, T, T I G, A T diye yazıyor ya. İn, ince T gibi Teoman, A T ya sondaki T. İnce T gibi olan Teoman'ı incelemek istemiştik. Bakıyoruz nasılım? <laughs> Bakıyorsun Teoman ipince harbi görselini görmeniz lazım. Bakın beyler, bunu YouTube'a gelin görsel. <laughs> Çok komik olmuş. İnce tığ gibi olan, ince tığ gibi olan Teoman'ı ondan sonra incele Teo, hepimiz inceliyoruz seni, tığ gibi kalmışsın. Araştırma sonuçlarına göre sağlık Sağlıksızsın. İnce tığ gibi olan Teoman'ı incelemek, araştırmak istemiştik. Investigate, ince tığ gibi olan Teoman'ı, ince tığ gibi olan Teoman'ı incelemek, araştırmak istemiştik. Ee, illegible, legible diye yazıyor. Legible, okunaklı demek. L K, L K, e, lekeyi gizlemek çok zordu. Hepsi okunaklıydı. Ha, leke, lekeyi gizlemek. Şimdi L, başta L E var ya. Lekeyi, giple var ya sonra gizlemek çok zordu. Alnımdaki lekeyi gizlemek çok zordu. Okunaklıydı. Legible okunaklı demektir. Legible. Lekeyi giple gizlemek. B'yi Z olarak düşünün. Gizlemek çok zordu. Okunaklıydı arkadaşlar. Outspoken. Şimdi out dışarısı demek değil mi? Burada out'ta yani dışarıda spor yaparken oksijenden dolayı çok açık sözlü oluyorum. Outspoken. Şimdi out'ta spor, spoken ya, spor yaparken hani oksijeni çok alıyorsun ya, insanın çenesi düşüyor. Çok açık sözlü oluyorum. Oksijenden dolayı çok açık sözlü oluyorum. Adam halter malter kalıyor. Out'ta, dışarıda, bak out'ta spor yaparken, yani dışarıda spor yaparken çok açık sözlü oluyormuş. Crucial, ee, kuru, cial, sıkı, kuru, sıkı. Bak kuru, sıkı. Ondan sonra zaten crucial ya. Ondan sonra crucial, kuru, ortadaki C S gibi okudum. Kuru, sıkı. Ondan sonra tabancalar insanları doğrultmak çok önemli ve elzemdir arkadaşlar. Kuru, sıkı, sıkı tabancayı insanlara doğrultmak çok önemli ve elzemdir. Arkadaşlar yanlışlıkla kuru sıkı tabancalar dahi olsa insanlara zarar verir. O yüzden insanlara doğrultulmaz bu. Kuru sıkı tabancalar dahi olsa insanlara doğrultulmaz. Bunlar yasal değil. Kuru, kuru, sıkı tabancaları insanlara doğrultmak yasal değildir. E, bu yüzden de çok önemli, doğrultmak çok önemli ve elzemdir. Çok önemlidir yani. Crucial. E, şimdi burada assure, assure, aşure değil mi? Asure, asure. Ha, aşure insanlar yediğinde böyle bol bol olmaz mı? Her şeyin içi böyle. Asure diye yazıyor. Bu nedir? Garanti etmek, garanti vermek anlamı. Peki aşure yediğinizde size ne garanti verir? Doyma garantisi verir arkadaşlar. Aşure yemek bizlere doymayı garanti eder. Şöyle düşünün bak, kelimeyi düşün. Aşure, aşure, aşure. Okey, aşure bize ne garanti eder? Doymayı garanti eder. Aşure garanti etmek, garanti vermek anlamındadır. Karnımız acıktı büyük anne. Aşure yemek bizlere doymayı garanti eder yavrularım.
Divert, dağıtmak başka yöne. Şimdi divert dediğimiz di, divan. Şimdi divert diye yazılıyor. Dağıtmak, başka yöne çekmek anlamı. Di, di, div var ya başka. Divan. Ondan sonra er, erleri. Ha, divanın oradaki erleri dağıtmak için komutan yüksek sesle bağırmış. Divert dağıtmak demektir. Divanın önündeki erleri, oradaki erleri dağıtmak, başka yöne çekmek için hani komutan bağırır ya. Divanın oradaki erleri başka yöne çekmek, dağıtmak için divert, başka dağıtmak için yüksek sesle bağırdı. Extraordinary, e, extraordinary diye bunu şey yapacaksınız. Düşünce extraordinary. Şimdi ha, bakıyorsun her tarafında rütbe olan bir komutan. Oo, ekstra rütbeli ordinarius. Bak ekstra rütbeli ordinarius bir paşa görmüştüm. Çok sıra dışıydı. Ha, extraordinary sıra dışı demektir. Bak ekstra rütbeli ordinarius bir paşa. E, bu çok sıra dışı değil mi? Bunu her yerde göremezsin. Yani milyonda bir görürsün. Hep kaç kişimiz gördü? Ekstra rütbeli ekstra rütbeli ordinarius bir paşa görmek sıra dışı bir durumdur. Zaten extraordinary sıra dışı demektir. Extraordinary, extraordinary sıra dışı demektir. Ekstra rütbeli ordinarius bir paşayı görmek sıra dışı. Sıra dışı bir şeydi yani. Sıra dışı bir olaydır. Şimdi arkadaşlar gene kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on tane, on tane, on taneyi ezber. on tane kelimeyi daha cebimize koyduk. Çok güzel. Yani earnest neydi? Earth neydi? Dünyaydı. Est neydi? Estetikli. Ha, dünya üzerinde estetikli ağırbaşlı insanlar vardı. Emotion neydi mesela? Hemen hızlıca tekrar. Emotion neydi? Ee, bizim zaten e, e, emojileri ne yaparız? Karşı taraflara duygu aktarmak için yolluyoruz. Fiction neydi? Fiction diye yazılıyordu. Fikrinin ondan sonra e, onca söyledikleri hayal kurgu gibi. Niye adam aya çıktım falan diyordu balona şey yapıp. Investigate neydi arkadaşlar? İnce tığ gibi Teoman'ı e, incelemişti değil mi? E, benim oğlan geldi herhalde. Ha neyse. Evet. Illegible e, lekeyi legible diye yazılıyordu ya. Lekeyi gibleyi gibeyze gizlemek. E neydi? Alnındaki lekeyi gizlemek çok zordu. Okunaklıydı. Hı hı, okunaklıydı. Okunaklı. Outspoken, e, out'ta spor yapmak insanı açık sözlü yapıyordu değil mi? E, crucial, e, kuru sıkı tabancaları, crucial diyor okunuyor. Kuru sıkı tabancaları e, insanları doğrultma elzemdi yani. Doğrultmamak gerekiyor. E, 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 Assure neydi? Assure, e, e, assure size neyi garanti ediyordu arkadaşlar? Garanti etmek, doymaya garanti ediyordu. Divert neydi? Divanın oradaki erleri divanın oradaki erleri dağıtmak istiyor. Extraordinary neydi? Ekstra o rütbeli ordinarius bir komutan görmek neydi? Şeydi. Hı. Bir öncekilerden neydi? Extravagant neydi arkadaşlar? Ekstra ekstra vejeteryandı. Fazla fazla aşırı aşırı sebze yiyordu. Hatırladınız mı? Apparent neydi? E, bu aplikasyonun rent-a-car'lara yaradığı aşikar değil mi? App, apparent, up, sonunda da app, sonunda rent yok mu? Rent-a-car'lara aşikar görünür değil miydi? Hani yani. Görünür. Burden birden sırtıma yük biniyordu. Doğru değil mi? Yük. Anla. Shallow neydi? Shallow'un e, sığ yere düşmemiş miydi? Shallow sığ anlamında değil. Fulfill neydi? Full, e, bu gösterilerde fulfill'ler e, gerçekleştirmiyor muydu? Gerçekleştirmek anlamında. Sempatik zaten. O zaten, zaten. Communicate, e, community cat'lerle yani kedilerle iletişim kurmaya çalışmıyor muydu? E, bewilder neydi? Bavullarım derme çatma. E, bewilder diye yazıyor. Ba, e, bewilder diyor. Bewilder diyor. Bavullarım derme çatma e, toplanmıştı. O yüzden de şoka girmiyor muydum açınca? E, disi, deceive neydi? Dejenere olmuş gençler e, ne yapıyordu? Kendilerini kandırıyor. Gece dejenere olmuş toplumlar kendilerini kandırırlar değil mi? Gençleri de dejenere olmuş toplumlar. E, bu şekilde arkadaşlar böyle böyle hemen. Bak şu anda yirmi kelimeydi. Hemen çok seri bir şekilde bak bu videonun içerisinde bile bir dakika ayırarak bile tekrar ettim. Ya siz bunu her gün böyle tekrar etseniz mükemmel bir kelime hazırlığı olur bakın. Yani e sen kelimeyi hallettikten sonra daha ne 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 düşüneceksin ki? Yani senin için gramer mi sorun ya da senin için reading mi sorun? Arkadaşlar kelimeyi hallettikten sonra her şeyi halledersiniz. Writing'ini halledersin. Niye? Kalıpları öğrenirsin ama writing'ini halledersin. E listening'ini ne yaparsın? Dinlersin, halledersin. E senin için önemli olan ilk başta kelime. Her dili öğrenmek gibi kelime. Kelimelerini öğren, kenara koy. Zaten ufak tefek kurslarla YouTube'da, orada burada Udemy üzerinde kurslarla bunları halledersiniz. Her zaman söylüyorum. Başta kelime. Kelimeyi halledersen bir dili çözersin. Kelimeyi hallet, bol bol reading yap. Bak göreceksin ne oluyor. Bol bol reading ama. Bakın. Böyle azar azar değil. Bol bol. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Devam edeceğiz. Ee, podcast'ten yani Spotify'dan ve YouTube'dan dinleyenler kesinlikle sizlerden hemen bildirimlerinizi açmanızı istiyorum. Bakıyorum video yüklüyorum. Videonun izlenmesi artıyor ama zamanla artıyor. Mesela üç beş gün sonra, altı gün sonra demek ki görmüyor çoğu insan. Bildirimleri açmamış. Ee, lütfen bildirimleri açalım. Ee, yorumlarımıza Yorumları yapmaya devam edelim. Ee, çok ya iyi gidiyoruz. Spo- ya şunu söyleyeyim. Spotify'da YouTube'dan neredeyse üç dört katı daha hızlı ilerliyor kanalım. E, YouTube'da da ilerlemesini istiyorum. Lütfen şu Spotify'dan ileride de YouTube'a, YouTube'dan ileride Spotify, iki tarafa da destek olun birbirimize. Çünkü e, birbirimiz e, iki tarafta bizim kanal. Birinde görseli var, birinde dinlemesi var. E, iki tarafta da hizmet vermeye çalışıyoruz sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.